Gözlüksüz DS ile Tiki'nin maceraları. Yani Madness Combat insana. Teki. Oğlum, yarın kurabiye yapacağız. Lan sana niye ses koymamış annen be? Lan ben bir tane icat yapacağım. Ve bu icat sayesinde sen konuşabileceksin. Anlamıyorum lan senin dediğini. Bak. Saçma sapan konuşma. Ben CSGO oynuyorum. Ne dedin? Oğlum, ne diyorsun anlamıyorum. Bak, iyice yaptığımda istediğin her şeyi dersin. Galiba tamam dedi. Evet. Ah bacağım. Ne dedin? Abi, abi yapma abi. Oğlum, ne yaptın lan? Kemiğin kırıldı. Ah. Bari iyileştirseydin. Ah. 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 İcadı yapayım, göreceksin lan şimdi. Tamam abi, bir şey yok abi. Ben artık yapıyorum lan senin konuşma yerini. Tiki. İcat yapıldı. Bak dese sen bu bilgisayarı izle, sana konuşmayı öğretecek. Ne dedin? Dur bir hemen söyleyeyim. Na no ni na no. Sen alt yazı koy. Mantıklı ama koymayacağız. Sen sesleneceksin bize. Tamam. 3, 2, 1. Bir dakika lan, ne oluyor? Ya, kar yağıyor. Tiki, bu sen misin? Evet. Lan sonunda konuşabiliyorsun artık. Oğlum, zaten konuşuyordum ben. Tilki, kara gidelim mi? Ben ne yapacağımı biliyorum.
Tiki ne yapıyorsun? Tiki, Tiki bak, özel güçleri kullanma dedim. Ah! Al bilgisayarı kırdın işte. Ah. Seni bu evden kovuyorum. Abi şaka yapmıştım. Abi, abi. Lan abi şaka yapmıştım be. Ay yeter artık be. Ben gidiyorum ya bu evden. Az önce gideceğim demiyordun. DS. Benim bacağım kırıldı be. Ah! Bacağım. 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 Bir şunun tipine bak ya. Bu araba bozuk be. Aynen. Hop durun birader. Siz kimsiniz? Anan. Açın kapıyı çabuk. Tamam abi açıyoruz. Lan eve hırsızlar girmiş. Tiki bak onlar şey ya bizim eski arkadaşlar. Açın lan kapıyı, biz hırsız olduk. Yani şey. Allah bunu. Arkadaşlarım şimdi sıçtım ulan. Bak DS elimdekini görüyor musun? Ne o? Bir bakayım. Tabii. İyileştir. He söyle ne oldu? Bak bak DS. Sen bunu eskiden biliyordun. Şimdi neden bilmiyorsun? Ama ben eski... Ah! Ah! Eski hayata alışmıştım. Ah. Tiki kayını güle güle DS. Ah, koluma niye sıkıyorsun? Oh. Yeter artık, bıktım bu hayattan. Bok gibi hayat. Lan kanki ne yapıyor? Ah, ah, ah. Ulan salak iyileşmediğimi sanıyor. He he. Dur, aklıma bir tane fikir geldi. Tiki! Ah, sana sıktılar oğlum. Tabii bu şerefsiz sıktı. Sensin o. Oh. Kardeşim biz de Nevada'ya yeniden dönüyoruz. Nevada mı? Orası çok tehlikeli.
Son sözüm. Tiki. Ha! Lan ne yapıyorsun? Ah. <laughs> Tiki arkadaşın Nevada'ya gönderdim. Git git de al. Ha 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 ha. Alacağım lan. Nerede lan benim şeyim? Ha, buradaymış. Doğru mu sıkıyorum? Evet. <laughs> Nevada'ya yeniden dönüyorum. Beni bırakın. Kesin. Yardım et. Ah. Buradan bir çıkmanın yolunu bulsam kesin bulursun. Kesin. Şunu düzelt. Kesin bulursun yolunu. Gel Deimos, biz gidelim. Bence de sen Ford'u. Mükemmel bir şey ya. Değil mi? Evet ya. Ne? Adam ol lan Cuguli. Ah! Birazcık uzaktan mı yaptım? Ah! Ne oluyor lan? Burası patladı. What gözüm? Ah! Oh! Tamam lan tamam, yanlış kullanıyormuşum. Tiki! Lan neredesin? Tiki! Tiki burada mısın? Evet. Tamam, yardım et. Değil mi? Orada dur. Sen de kimsin? Aa! Dese! Tamam be, kurtulduk. Hop Cuguli, ne haber? Lan nasıl?
Dur bir dakika, sen nasıl böylesin? Kardeşim o benim sahte versiyonumdu. Beni kurtarmaya geldin. Teşekkürler abi. Rica ederim kanks. Ama şöyle bu Nevada'dan hemen kaçmalıyız. Bence de. Neden hareket edemiyorum? Uh-oh. Ah, çıktım. Benim hemen pes edeceğimi mi sandın? Sen de kimsin? Kim olduğumu sana söyle. Kimsin diyorum lan? Bak Cuguli yaklaşma yoksa seni... Upsi yanlış. Dostum özür dilerim. Ah, ne yaptın? Sus lan. Ah. Ah. Ben ölmem. Ölmem dedim. Hop ver o silah. Hop al lan. Ah. Neden vuruyorsun? Neden mi? Mantığı var. Al lan bunu. Ah neden? Ah. Ah. Bir daha Nevada'ya bulaşamayacaksın. Aynen aynen. Ah, Tiki yardım et. Cookie yani kurabiye. Ah. Gel lan küçük. <laughs> Beni asla yenemezsin küçük. Kolum. Ah. Şimdi sıra bende. Gel lan Cuguli. Gel buraya. Hay, senin yüzünden kolum koptu. Watcha! Ah! Koptur şunu. Koptur. Canlandım. Şimdi ne yapacaksın? O zaman watcha! Lan dur. Gel lan seninle adam akıllı dövüşelim. Oğlum senin kolun yok lan. <laughs> Seni bir yumrukla alt ederim. Yav he he. Ah.
Bir de aleme bulaşacaksın mı bulaşmayacaksın mı? Bulaşacağım. Bulaşacaksın mı dedim. Bulaşacağım. Bulaşacaksın mı? Artık adamın kapısı koptu. Kanka bunlar ne? Galiba savaşmak istiyorlar. Hop biz buradan geçiyoruz. Hop dur küçük kurabiyeci. Ah. Bir daha bana bulaşacak mısın? Bulaşacağım. Ah. Kanka sana bir şey diyeceğim. Son sözlerim. Ah. Ne? Olamaz. Hepsi senin yüzünden. Gel lan. Yiyorsa gel. Gel lan. Hı. Bana bulaşamazsın. Kanka ne yapacağız biz? Dostum eminim ki bunun kafasına alacağız. Ve üstelik bununla. Ah. O ne? Anan. Şimdi süper combo yapacağım bak. Oo. Yapabilirsem. Hua! Süper combo. Şimdi sıra sende. Oo. İnsan ölmeden önce son düşüncesiyle vardır.